Amerika'da şu anda Met Gala'dan sonra ünlüleri engelleyin diye bir hareket başladı gençler arasında. Özellikle de TikTok'ta yayıldı. Met Gala'ya katılan ve sınırsızca para döken ünlülerin şu anda insanlık ayıbı olan savaşla ilgili konuşmamaları ve işte Kim Kardashian, e, Hailey Bailey gibi ünlülerin tuhaf tuhaf hareketleri tepki çekmiş. Şöyle bir şey yapmaya başlamışlar. Çok kısa süredir e, Kim Kardashian'a üç milyon takipçi kaybettirmişler. Başta Kim Kardashian ve bütün ailesi olmak üzere böyle bir e, liste var. Bir dakika. Şöyle bir ünlüler listesi var. T M Z burada ne alaka ya? Aa, T M Z'ye şaşırdım. Neyse, bu isimlerin hepsi bloklanmıyor da yani çok buradan dikkat çekenleri giriyorlar, Instagram hesaplarını ve bütün sosyal medya hesaplarını engelliyorlar. Takip etmiyor olsalar dahi. Ve bu ünlülerin sahip olduğu şirketler ve markaların verdiği internet reklamları da karşılarına çıkınca engelliyorlar. Şu an e, bayağı üç milyon dört milyon arası takipçi kaybetmiş bu kadar kısa sürede bu ünlüler ve Kim Kardashian bir tane açıklama yapmış, ne oluyorsunuz kendine gelin falan diye. Hoş bir hareket. Dur ben de gireyim şimdi engelleyeyim ama tabii biraz romantik.